İyi geceler prenses. Prenses. Senin ne işin var bu saatte? Gel bakayım buraya. Gel koş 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 koş. Koş. Koş gel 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 gel. Gel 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 burama bakayım. Gel. Ben mi uyandırdım seni prenses?
Yok. Ben burada uyurum, sonra sen beni götür.
Emredersiniz prenses.
Ada ablanın da annesiyle babası cennetteymiş, biliyor musun?
Öyle miymiş?
Hı hı, annemle babam gibi. Dayı.
Söylemeliyim.
Ben çok sevdim Ada ablayı. Sen de sevdin mi?
Ama bak gecenin bir yarısı olmuş. Senin hala gözlerin fal taşı gibi açık. Hadi bakayım. Yum bakayım gözlerini. Yum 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 yum. Hemen uyuyoruz hadi.
Teyze.
Kuzum benim. Geleyim mi?
Gel Allah için gel.
Kuzum.
Bitti. Bitti, her şey bitti. Her şeyi mahvettim ben yine.
Deme. Deme, deme, deme öyle deme. Kız ne oldu? Ha? Gerçi Bora Bey Aslan enişteme bir şeyler anlattı ama.
Ne? Beni Bora Bey mi getirdi?
Hem de kucağında.
Ay! Bu adamın benden çektiği sürekli kucaklarda Allah.
Dur bir dur. İşte bana bak. Ablam çocuğu çok beğendi vallahi. Yani ben de orada söyleyemedim ama Allah var taş gibi çocuk. Aynı kalıp ve ölçeklerde acaba bir abisi hani bir boy büyüyor.
Teyze!
Aa.
Şimdi konumuz Bora Bey ve abisi mi? Lütfen biraz bana odaklanır mısın acaba? Dünyada bir Bora Bey bir ben kalsak da biz olmayız. Olmayız. Benim kaderim Rüzgar. Rüzgar benim kaderim. Hem zaten Rüzgar olmasaydı da ben o kasıntıya aşık olmazdım ki. Sığır o sığır. Anlatacağım sana bir ara. Tam bir sığır. Ya ama her şey çok güzel gidiyordu. Çok iyi performans gösteriyordum ki. Bir şey oldu. Ne oldu ben anlamadım ya.
Kız sana alkol yaramıyor sen bilmiyor musun? Ha? Niye yiyorsun löp löp yutuyorsun likörlü çikolataları?
Şerefsiz.
Kim?
Rüzgar.
Rüzgar mı?
Rüzgar tabii, kim olacak? O da yemekteydi. Ben ona kendim ispatlayacağım diye neler yaptım. Rezil oldum ya. Rüzgar, sen yaptın değil mi? Sen...
Kurban oldum. Tamam kuzum. Tamam Ada, tamam. Tamam geçti teyzem. Oo, geçti teyzem. Geçti tamam teyzem geçti. Tamam.
Çekil. Bak babana.
Tamam. Ada bana bak. Bora Bey dedi ki Ada yarın sabah erkenden gelsin dedi. Galiba seni işten kovacak.
Bora Bey, ben gerçekten çok özür dilerim. Biliyorum ben her şeyi berbat ettim. Ama bana bir şans verirseniz ben Serdar Bey'le konuşurum. Beni anlayacağına eminim. Adamın karşısında bu kadar uzun süre konuşabilecek misin acaba? Konuşturur mu beni? <laughs> Uf ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.